Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Mersin'e gidemiyorum diye üzülmeyin. Biz Mersin'i sizin ayağınıza getirdik. Bugün et tantuni yapacağız. Nasıl yapıldığını Hayati abimiz size anlatacak.
Püf noktalarını, her şeyini beraber birlikte paylaşacağız.
Malzemeleri de size söyleyeceğiz. Süresini söyleyeceğiz. Biz odun ateşinde saç tavada yapacağız.
Evet, doğal bir şekilde
Saç tavayı da demişken saç tava bir arkadaşımızın çeyizinden, evde kullanmadığı <laughs> saç tavası. Arkadaşımıza buradan çok selam söylüyoruz. Evinizde kullanmadığınız ürünler varsa biz onları değerlendirebiliriz. Arkadaşlar ben size malzemeleri sayayım. Mert biraz daha yaklaş istersen gösterelim.
salata malzemesi onlar kardeşim. Sacda.
Gördüğünüz gibi hem dana hem kuzu karışık.
Kuzu karışık, evet.
Sacda kavuracağız.
Güzel tadını almak için sacda güzel bir şekilde kavuracağız ve size püf noktalarını en güzel bir şekilde anlatacağız.
Anlatacağız. Burada da salata malzemelerimiz var. Domates, soğan, maydanoz, nane de atabilirsiniz. Şu an yanımızda bizim nane yok. Baharatlarımız var. Tuz, pul biber, tatlı toz, kekik. İşlemi yavaş yavaş sizlere aktaracağız arkadaşlar.
Evet, işte bu. Selçuk kardeşim hemen şovunu yapıyor.
Abi ben hep sanayi lokantası açmayı istemiştim ya. O geldi aklıma.
Evet, salatamız hazır.
Evet abi ne aşamadayız? Bitti mi?
Evet, bitmek üzere. Hemen servise geçeceğiz şimdi. Güzel bir saracağız. Arkadaşlara güzel bir tantuni yedireceğiz.
Arkadaşlar çok şanslısınız.
Evet, gerçekten yani bu
Gerçekten mükemmel. Şu an şu, şu koku var ya Mert, inanılmaz bir koku.
yani bizim yaptığımız hiçbir şey kötü olmaz. Bir, ikincisi biz gerçekten bütün her şeyin püf noktalarını, güzelliklerini söyleyeceğiz, sunacağız.
Aynen abi, biz bir de biz bir de her şeyi biliyoruz abi. Yani bizi yorumlarda istediğiniz yemekleri, merak ettiğiniz, yapamadığınız
Yani biz evet yıllar, yılların vermiş olduğu toz biber koyuyoruz, tuz koyuyoruz. İsteyen kekik koyabilir arkadaşlar.
bize yorumlarda sorun arkadaşlar. Ben şu yemeği merak ediyorum, nasıl yaparım?
Evet, biz çok güzel daha yemekler tarif vereceğiz.
Yani şunu gördüm. Bu yemeğin adı nedir? Yani şöyle bir şeydi, böyle bir şeydi. Bizde bütün yemek tarifleri var. Sizler için yapacağız, tadacağız. Biraz kilo aldım ben bu arada. Sizler için aldım. Olsun, size feda olsun. Bugün de bunu yiyeceğiz burada lavaşa sarıp, değil mi abi?
Evet, bu lavaş da çok güzel oluyor. Arzu eden somon ekmeğini de yiyebilir ama lavaş
Yakın olan varsa çıksın gelsin arkadaşlar. Hepimize yetecek kadar et tantuni var.
Bu videoyu bugün yayınlamayacağız ya.
Öyle mi?
yani. Biz acı seviyoruz, acı koyacağız. Acı atıyorum.
Yalandan kim ölmüş?
Acıyı sevdiğimiz için acıyı bol bol koyuyoruz.
Bugüne kadar yalandan ölen yok arkadaşlar. Biz de gelin hep beraber yiyelim.
Et pişti şu an. Şimdi sunuma geçeceğiz arkadaşlar. Ekmeklerimizi ısıtıp.
Şimdi en sevdiğim kısma geçiyoruz. Tadım yapacağız.
Tadım kısmını herkes sever arkadaşım. Şunu şöyle bir koyacağız ısınsın. Sosuna da banacağız. Evet arkadaşlar, bu güzelliğin tadını ilk Selçuk arkadaşımıza tattıracağız. Salatamızı az bir şey koyuyoruz şöyle güzel bir şekilde. Pul biber ister misin?
Çok az, çok az abi.
Tuzunu az bir şey atıyoruz. Çok az da pul biber atıyoruz.
Abi ben
Önemli olan şey bunu güzel bir şekilde sarmak. Şöyle ekmekli yedirmeyelim arkadaşlar. Şu şekilde yiyebiliriz. Evet Selçuk. Keseyim istiyorsan sana. Daha rahat yersin.
keselim abi. Abi ben biliyorsun boş zamanlarımda böyle farklı firmaların şeyine gurme, gurmeyim ben yani. Teste de gidiyorum.
Evet, ondan eminim. Onun için sana ben bu zevki şey yaptım.
Aynen. Ben bir bakayım abi şöyle.
Evet.
Arkadaşlar gerçekten inanılmaz olmuş. Abi ben e,
Bunun özelliği evet biraz yağlı olması. Yani yağ orantısı çok önemli abi Selçuk.
benim benim Almanya'da bir arkadaşım vardı. Her zaman et giren yere dert girmez derdi.
Evet, aynen öyle. Ona ben katılıyorum.
Gerçekten abi şu şu an et girdi ya benim vücuduma. Gerçekten acayip mutlu oldum.
Dert girmez artık.
Ya bunu tatmalısınız. Evinizde siz de yapmalısınız.
Bütün tarifini tek tek vereceğiz.
Sizler adına yiyorum. Hepinize de şimdiden afiyet olsun diyorum. Görüşmek üzere. Abi ellerine sağlık.
Teşekkürler. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bizi takip etmeye devam edin lütfen. Bunun gerisi gelecek arkadaşlar. Çok daha güzel şeyler yapacağız.